Ve geldim kesim yapacağım kısma. Hemen ölçüyorum. Tam 20 santim. Gördüğünüz gibi 20 santim. 2, 4, 6 ilmek ördüm. 7.'yi kesiyorum. Bundan sonra bakın hemen ardından normal bir ters bir düz yapıyordum. Kestiğim için ters kesilmiş oldu. Düz geldi. Onu düz devam ediyorum. Sonrasındakileri aynı şekilde bir ters bir düz devam edeceğim. Kestiğim yer burası. Sonrasında saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine aynı şekilde tersle bitirdim. Düz geldi ve kesiyorum. İkisini birlikte alıyorum. Kestim. Şimdi tekrar 10 ilmek örüyorum. Bakın kestim. Tersle kestiğim için düz geldi. 1, 2, 3, 6, 8, 10. Geldim yine kesme kısmına. Kesiyorum. Bu sonuna kadar bu şekilde kesip 10 ilmekte bir kesip ilerliyorum. Evet, sonuncu kesimimi yapıyorum. Son kesimi de yaptım. Kalanları bir ters bir düz devam edip arka sırada normal örüyorum. Kesim yok, herhangi bir şey yok. Yalnız dikkat edilecek yerleri göstereceğim şimdi. Kesim yaptığım yerlerde dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi kesim yaptığınızı zaten hemen fark edeceksiniz. Çünkü iki tane ters ilmek geldi. Neden? Çünkü ön tarafta düzle kesmiştim. Ters kayboldu. Tekrar düz örmüştüm. Onlar bu yüzünde ikisi ters olarak geldi ve böyle örüp devam ediyoruz arkadaşlar.
Çünkü sonraki sırada normal her sıra her ilmek bir ters bir düz olarak ilerleyecek. Bak hemen, evet bakın tekrar geldi. İki ters gelen kısım kesim kısmı oluyor. Kestiğimiz kısımlar bu şekilde gelecek. Sonrasında aynen bir ters bir düz devam ediyoruz. Şimdi tekrar bu sırada ön yüzünde kesime devam edeceğiz. Arkayı aynı ördük. Ters ve düz geldiği gibi ördük, tamamladık. 9. Evet. Şimdi 10. Burada 9 kaldı. 2, 3. Ve önceki kesim yerim aynı şekilde devam ediyorum. Aradaki ilmekler 9 oldu. Gördüğünüz gibi fark ediliyor zaten. Şimdi bakın bu ikinci kesimde burası 9 oldu, ters, 10.'yu kestim. Düz ve ters. Az önce iki tane yan yana gelen düz ilmek şu anda normale döndü. Bir ters bir düz olarak ilerliyoruz. Yani bir sıra ikisi yan yana geliyor. Sonraki sırada bir ters bir düz bu şekilde denk gelerek gidiyor. Kesiyorum. Şimdi bakın iki tane düz geldi. İlk başladığımız gibi. Yine geldim. Buraya 8. Aralar 8 oldu bu kez. Yani bir eksildi. Kestim. Düz geldi. Düz örüyorum.
Kestiğim yer burası. 2, 4, 6, 8. Hemen 9.'yu kesiyorum. Düz geldi. Aynen örüyorum. Bu şekilde ilerleyip tamamlayacağım arkadaşlar. 3 ilmek kalana kadar kestim. 100 ilmekti arkadaşlar. 100 ilmekle başladım. 20 santim ördüm. Ölçtük. Kesim yerine kadar 20 santim. 20 santimden sonrası bakıyorum 6 santim. Hemen bu kalan ilmekleri de 1 kestim. 3 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. İkinciyi de kestim. Tekrar 3 aldım, kestim. Evet. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10, 12 ilmeğim kaldı. İlmek. 12 ilmeğimi şişten çıkartıyorum. 12 ilmeği tığımla topluyorum. Evet. Göz kaçırmadan hepsini rahatlıkla toplayabilirsiniz. Ve düğümümü attım. Yani zincir çekerek bağladım. Bir zincir daha çekip düğüm atacağım. Evet. Arasından geçiriyorum. Bundan sonra dikiş işlemi var arkadaşlar. İsterseniz tığ ile, isterseniz iğne ile. Ben iğneyi tercih ediyorum.
Tığla dikmek isterseniz bunun bir avantajı var. Sökmesi çok kolay oluyor. İğne ile diktiğiniz zaman sökmesi çok çok zor. Yani sökmemek üzere dikmelisiniz. Tığ ile dikmeyi bir süre çok kullandım. Çünkü sökmesi çok rahat oluyordu. Bu şekilde yine aynı ilmek ilmek sırayı bozmadan düzgün şekilde ilerleyerek bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sökmesi çok kolay. Evet. Gördüğünüz gibi ön yüzünden diktim. Bu kısım kıvrılacağı için bunu da bu yüzünden dikeceğim. Çünkü dışa dönük olacak. Evet, bunu da bu şekilde dikiyorum. Evet, şimdi pomponun elimde sararak yapayım. Evet, bence yeterli. Çıkarttım. Hemen burayı bağlıyorum. Evet arkadaşlar. Pompon tamam. İpi yürütüyorum arkadaşlar. Pomponlu çocuk şapkamız tamamlanmış durumda. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar. Başka videolarda buluşmak üzere. Abone olursanız çok sevinirim.